I E M S Yakıt ve Performans Sistemleri.
Arkadaşlar merhaba, yeni bir video ile beraberiz. Araba sıfır. Ee, yalnızca arabanın ne marka olduğunu söyleyeceğim. Hyundai Tucson.
Tucson Elite Plus bir altı motor, dört çeker.
Ee, kaç motordu efendim? bir altı. Tamam. Tamam. Arkadaşlar e, kardeşim Quantum istedi. Ben de Quantum montajladım. Giriş yerimi şöyle yaptım. Arabayı çekmiyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere, saygılar diliyorum. Hoşçakalın. Arkadaşlar ikinci taksiye arabaya montajını yaptık. Deniz Bey'in arabası bu da. Clio'nun Araba Renault Clio. Özür dilerim, Renault Symbol. Görüşmek üzere, saygılar diliyorum efendim. Arkadaşlar fişimizi buraya koydum. Arabamız Fiat Alvea. Şey özür dilerim, Egea. Deniz Bey'i alıyorum. Merhabalar.
Merhaba.
Bir de Berkçiğimi alıyorum. Merhabalar. Arabayı da iki dakika şöyle çekiyorum. Sonra da tecrübeye çıkacağız. Neler hissettiğini bize tek tek söyleyecek. Saygılar diyorum. Hoşçakalın. Arkadaşlar merhaba. Ee, yeni bir video ile beraberiz. Bugün Deniz Bey e, oğlunun arabasına sistemi montajlattırdı. Arabamız taksi Egea'ydı galiba.
Egea iki bin on dokuz.
Tamam. Şimdi birazcık Berkçim'le sohbet edelim. Ondan sonra Deniz Bey'le de bir iki dakika sohbet edeceğim. Evet Deniz, şey e, Berk, arabada neler hissediyorsun? Verdiğin gazın tepkimesi nasıl?
Şu an gaz tepkimeleri bayağı gelişmiş. Daha önce sert gazla kavrayan araba bayağı yumuşak bir hale geldi.
Tamam.
Az dokunmayla bile ilerliyor. Yakıtta düşüş, onu şu an bilemiyorum ama düşecek gibi.
Tamam.
Ortalama tüketim üç nokta üç gösteriyor. beş nokta sekiz tabii gösterirken.
Şu anda ortalama, evet.
Kısa kilometrede işte bakmak lazım ona uzun yolda da.
Uzun yolda da herhalde dersin ki geçen sene mi mazot koyduk dersin.
Aynen öyle inşallah.
<laughs>
İnşallah.
Durum onu gösteriyor.
Evet efendim, evet.
<laughs> Şimdi bizde iki tane araç, dört tane araç var. Şimdi birini de getirdik, bakalım bir şey yaparsak ona da taktıracağım <laughs> şimdi Allah izin verirse.
Tamam, tamam.
Arabadaki keyfi görünce <laughs> İnşallah.
Allah'ın izniyle inşallah efendim.
Sonuçta biz ekmek için mücadele ediyoruz. Yani çok araştırdım ben.
Kesinlikle efendim, kesinlikle.
Hatta öyle piyasada bir buçuk liraya verip de insanları mağdur edenler de var. Ama Derya Usta ile konuştuktan sonra, şu sürüşü aldıktan sonra kararım tamamen değişti.
Evet. Çok teşekkür ederim efendim.
Yani iletişime geçmenizi her zaman için tavsiye ederim.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim efendim.
Sağ olun.
Size sağ olun.
Evet Berk abi, düşüncelerini alayım. Hadi bakalım, devam ediyoruz seninle de.
Şu an için güzel abi. Gazı bayağı alt devirden üst devire güzel çıkarıyor, toparlıyor.
Tamam. Onu da ben teklete teklete yapıyordu.
Önceden teklete teklete yapıyordu.
Onu da ben toparlayayım. Şimdi arabanın E G R değil, katalitik konvertördeki basınç sensörünün olduğu yerde bazı problem oluyor bu arabalarda. E G R yerine partikül filtresini iptal etmişler. Ben E G R'nin olduğu yere baktım arkadaşlar. Problem yok E G R'de. Ama bu arabaların şikayeti kurum yapması ve gaz yememesi. E, aklınıza bulunsun. Hava filtresinin olduğu yerde hava akış metre sensörü vardır. Onu temizletin. Çünkü ot kirlendiği zaman da bu gaz yememezliği o da yapar. Sistemin özelliği havayla çalışan bir ürün ve arabanın hiçbir orijinalinin bozulmadan yapılan bir düzeneye sahip. Verdiği gaz pedalına takviye sağlayarak alt devirlerde tork artışını bariz vaziyette fark ettiriyor. Berk, şu anda üç nokta üç gösteriyor. Doğru mu?
Doğru, şu an öyle.
Ötekini aç bakalım. Anlı aç.
Şimdi hafif gazla iki nokta üç, iki sekiz o civarlarda.
Tamam.
En dip seviye abi.
Üstteki kilometre miydi? Yoksa?
O menzili abi.
Tamam. Geldiğinde kaçtı biliyor musun?
Valla.
Ben